User left the channel. Selamünaleyküm. O Onur da gelmiş.
Aleykümselam abi. Onur geldi, kendi geldi. Şey yok, piyasada yok.
Anam, neredesiniz? GTA?
GTA'dayız abi de.
En sevdiğim GTA.
Üstüme başıma bir şeyler yapıyorum.
Koltuk alamadım lan Müco.
Ne alamadın abi?
Koltuk.
Ne koltuğu?
Üşüyor mu kalk? Oyuncu. Oğlum bana bir telefon alın lan amına koyayım. Ne kadar eşya aldınız, benim telefon araya kaynadı ya.
Yukarıda çatıda.
Telefonsuzluk çok zor biraderim.
Yukarı bak la kardeşim.
Hi guys bro.
Hi guys. Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çalışıyorum.
Abi de aile başı olacaksın ha.
Ekmeğimizdeyiz kardeş.
Abi bizi gel. Udara ettin bizi abi.
Selamünaleyküm. Boş vaktinde dans etmeyi, boş vakitlerinde dans etmeyi seviyorum.
Aleykümselam. Şimdi oyuna ses DC'den sesleri kapatıyorum abi.
Allah razı olsun abi.
Müco ne haber dostum? Dün geceden beri görüşmeyeli.
İyidir abi, senden ne haber?
Oo, sesin çok güzel, hoşuma gitti. Kıyafetim hakkındaki yorumlar alabilir miyim?
Seni reislikten alıyorum abi.
Tamam kardeşim.
Ya böyle reis olur mu? Sen söyle Onur. Bu nasıl reis?
İşte abi.
Tamam oğlum, yancı olayım ben. Sıkıntı yok. Ben zaten reisliği pek seven bir adam değilim.
Kıyafetlere bak abi ya. Mustafa abi ne yaptın kendine ya?
Hayat bir satranç misali. Yaptığın hamleler belirler hayatındaki seçimleri, kazanışları, kaybedişleri. Hayata vurgu yaptım kıyafetimde.
Mustafa abi sen araba mı kiraladın ya?
Sike sike beni konuşturuyorsun Onur var ya.
Şşş, yayın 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 yayın.
Hay, o evet, takipçilerimize selam olsun. Oğlum araba kiraladım. Şeye kadar geldim.
He.
Marul maydanoz serasına kadar geldim. Tam içeriye gireceğim, arabayı denize uçurdum, iyi mi?
<laughs>
İyi de bu araba kiralamasan gene aynı sıkıntılar olacak ki.
Oyundan konuşayım.
Hey abi sen süremiyorsun yani.
Ya bırak işleri.
Sen kötü şoförsün diye bizim ne suçumuz var?
Oğlum en azından kendi arabam olsa çarptığım zaman 50 dolar 50 dolar şey ücreti vermemiş olurum. Hasar ücreti.
Tamam Cino, 50 doların lafını yaptın, alırız bir araba da susarsın ya.
50 dolar mı?
Ben sana 20 bin attım abi.
Adam 100 bin dolarıma kondu. Ben ona bir şey diyor mu? Onur sana 80 bin borcum var.
Ona ben koymadım ki ona Müce abi.
Oo, borç yok. Kasa benim abi, kasa benim. Ver parayı bana. Ben alacağım o arabayı.
Tamam. Tamam.
Müce abi kondu o paraya.
Ben Mücü'ye güvenirim. Sana güvenmiyorum Onur. Tipin çok sakat.
Niye abi?
Saçların kıvırcık. Ben kıvırcıkları sevmem.
Allah Allah.
Ne var lan?
Aynı züppe gibisin Müco. Kıyafetin züppe kıyafeti farkında mısın?
Züppe kıyafetimi bana diyene baksana Onur.
He.
<laughs> Bana diyene baksana abi ya.
<laughs>
<laughs> Ya şu kılığa kıyafete bak.
Abi satranç şey gibisin ya.
Benim kıyafetim yancı kıyafet oğlum. Hayat bir satranç gibidir. Bir mesajı var benim kıyafetim. Senin kıyafetin ne mesajı var?
Abi dur dur şu piyonu buraya yollayayım.
Ne piyonu oğlum?
Satracı oynuyorum. Tikin var mı abi?
Bir de diyorsunuz ki çalışmıyorsun, yatıyorsun.
Şşş. İşte reisiniz olarak biz de çalışıyoruz. Yancılar konuşmayın vallahi vururum.
Hakkımızı ver oğlum Müco. Patronsan, lidersen hakkımızı isteriz.
Ha, vereyim mi hakkını şimdi sana?
Sonra alayım. Şimdi ortam içinde uygun olmaz. Canlı yayındayız.
Hop ne yap?
Al sana hakkın.
A, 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 ne yapıyorsun?
Hakkını veriyorum hakkını.
A, a, canım acıyor. Beyefendi lütfen açar mısınız ellerimi?
He.
Kendimi çok kötü hissediyorum şu anda. Yapmayınız lütfen.
X kası X kası. Ben gelen geçene kilitliyorum abi.
Hey hey reisine.
Onu nasıl yaptınız kanka?
Reisler özel. Cino.
He.
Kendine gel.
Dans ediyorum çalışırken, ne var bunda?
Abi sen nasıl reisin ya? Kafama sıksana abi benim. Benim kafama sıksana bir abi. Ben bir dakika dur diyelim, ben sana şey yapaydım.
Niye?
Cino o hareketleri yapma.
Aman abi.
Elimi bir daha bağlama, ağzını burnunu kırarım bak.
Cino hemen ses çıkartma.
Neyse tamam, işimize dönelim.
Cino ağlayacaksan oynamayalım Cino.
İşimize dönelim. Ama ellerim acıyor arkadan bağlayınca.
Tamam Cino.
Canımı yakıyor.
Tamam dostum özür dilerim.
Sorun değil. Şu Onur'u öldürsek mi lan giderken? Karayagil'e. Yol kenarında.
Cino.
Kafaya sıksak.
Cino seni bir daha uyaracak mıyım?
Tamam.
Abi buradan hastaneye gitmeyelim ya lütfen.
Onur hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Biz de senin hakkında konuşuyoruz. Ne kadar iyi bir çocuk olduğuna dair.
Kulaklarım çınladı abi.
Aç şu lanet telefonu.
Efendim.
Fro selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben Müco. Nedir orada durum?
İki kişi var. Ben hariç.
Ha, var mı bir sıkıntı?
Yok yok, sıkıntı yok şu anda.
Tamam bizim işlerimiz var çok kara parayı aklayacağız.
Tamam dayı.
Tamam dikkat et bir mevzu olursa direkt bu numaradan uğraş bana.
Tamam dayıcım.
Hadi kolay gelsin.
Hadi öpüyorum.
Fro'yu soymuşlar.
Ne olmuş ne olmuş?
Fro'yu soymuşlar. Fro'yu.
Kim soymuş?
4 numara 3 numara.
Tamam tut onları aklınızda unutmayın.
Ya, yeşiller çetesi.
Cino yerimiz iyi bence. Fro'yu bir arıyorum.
Cino düşeceksin.
Efendim dayı.
Ne oldu Fro?
Dayı müsait değilim şimdi.
Tamam.
Tamam hadi dayıcım görüşürüz.
Hadi haber bekliyorum. Bir sıkıntı varsa söyle hadi.
Tamam.
GPS konum at yeter hadi.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Ne yaptın Cino?
Fron'un oradaki bütün adamları soymuşlar. O 4 numara 3 numara. Onların ifadesini alalım.
Tamam. Onların simasını öğrensin tam. 4'te 3 numara değişir çünkü. Gir çık yaptıkça. Ama şeye bas. Dur. Z'den öğrenirim ben onun isimlerini. Sremat unutma. Ve Abdullah 07 tamam mı?
Süre mi attı mı? Onlar mıymış?
O ikisi. Dostum bana da versene.
Yok kalmadı. Son sıra.
Gerçekten mi?
Yok yalan söylüyorum. Daha 5 tane daha var.
Versene bir tane dostum.
Tamam vereyim.
Birbirimizden böyle şeyler mi esirgiyoruz? Bir tane daha ateş ver sana zahmet.
Evet.
Ateşini geri vereyim.
Al kardeşim. Afiyet olsun yarasın.
Sağ ol kardeşim.
Ne demek lafı olmaz. Nasıl geçiyor günler?
Çakmağını geri verdim. Günler idare eder.
Thank you.
O Fro'yu soyanların bir tarafından kan alacağım.
Muhtemelen bizim veletlerdir onlar. Sabahki veletler.
Abdullah'lı ben onların fotoğraflarını aldım şu an.
Onlar çok çalışıyor çünkü silah falan bulmuşlar.
Unutmam. İyi, güzel.
Şu gelenler onlar olabilir. Az arkaya gel. Bakalım. Ha bizimki bu. Yok bizimki.
Tamam hadi bas. Evet Fro geldi.
Alo. Ne oldu lan?
Ne oldu Fro?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Veletlere mi soyuldun?
Aleykümselam.
Yo soyulmadım ya. Yani telefonumu aldılar sonra geri verdiler. Oraya da şey geldi hatta.
Ne?
Mekanın sahibi geldi.
He.
Hangi mekan sahibi?
Beni şikayet etti zannettiler de buranın sahibi beni şikayet etti zannettiler de fazla oynaşmayın bak dedi. Uyardı. Tamam geri verdik zaten filan dediler.
Ben onu benzinlikte gördüm amına koyacaktım.
Onur.
O çocuklar değil mi?
Onur.
He.
Onur. Şu Discord'dan sesini bir kapat.
Valla sesleri kalın abi.
Yankı yapıyor.
Kapalı kapalı.
Bir de küfür etmeyin abi.
Tamam.
Ne var ne yok beyler? Nasıl gidiyor?
İyidir valla çözsün size.
İyiyiz. Karabey siz nasılsınız?
Ama Cino abi Cino.
Bizdeyiz, sağ olun.
4 kişi mi geldiniz?
Evet.
Dışarıda kaza sesi geldi galiba ya.
Hoş geldiniz.
Fırı kalsın oğlum,
Hoş bulduk.
Pars baksana bir kapıya Pars.
Cino abi otursun oğlum.
Selamun aleyküm.
Birileri daha geldi.
Aleykümselam.
Aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun.
Geç otur Cino abi.
Hoş bulduk patronum. Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Seni gördük daha iyi olduk. Karadayım merhaba.
Allah razı olsun, sağ olun. Pars.
Buyur abi.
Kapıya baksana, bir misafirler geldi herhalde.
Hemen bakıyorum abi.
Karabey
İçkimizi verdim abi. Geleceğim, devam edeceğim.
Efendim Onurcuğum.
işimize dönelim. Bizde ne kadar para vardı Müce abi?
Evet.
Önce bir dur dostum. Hali hatırı nasıl Karabey'in, direkt iş güç.
Allah razı olsun, sağ olun beyler.
Ayı, ayı az kibar ol.
İyiyiz, sağ olun.
Karadayım.
Bir saniye beyler, telefondayım. Sağ olun, buyurun.
Fro.
Oğlum kibar olsana ya.
Efendim.
Rezil etme bizi, kalk lan ayağa.
Tamam, şimdi arkadaş karşılıyor sizi.
Biraz nezaket kurallarını öğrenmelisin bence.
Beyler kusura bakmayın, biraz yoğunluğumuz var.
Estağfurullah dayı.
Estağfurullah.
Estağfurullah Karadayı.
Aceleniz varsa işinizi hemen çözelim.
Tabii hemen çözelim. Geliyorum yanına.
Hemen çözelim.
Tamamdır. Kimdi maniler?
Ben de. Cino abi müsaade eder misin bir geçeyim oraya?
Karadayım sana gelirken döner yaptırdım geldim. İftarda al.
Aa, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Eksik olmayın. Tamamdır.
Cem, Karadayı silahı sizden mi çözeceğiz?
Evet, siz şöyle bir buyurun oturun. Yukarıda bir misafirlerim var.
Tamam.
Siz yabancı değilsiniz.
Tamam.
Eyvallah dayıcım, tamam.
Tamam, geliyorum birazdan.
Tamam dayı.
Ocağıma niye oturuyorsun oğlum?
Ben biraz
Adam.
Oha oha oha.
<laughs> Mustafa abi ne yapıyor ya? Cino abi!
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu arada ben de Cansın.
Eyvallah.
Hoş bulduk Cansu Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz.
Abi nereye gitti? Gözümden kayboldu.
Ne işlerle meşgulsünüz?
Biz
Serbest meslek erbabıyız.
kasaplıktan gelmeyiz.
Ya, kasaplıktan.
Le su buz gibi lan, su buz gibi tirim tirim titredim vallahi.
İyi, güzel güzel.
Uuu.
Geç otur abi, geç. Geç üstün başını çıkar abi.
Bizde aşağıda pavyon var bizim bir tane.
Evet.
Hmm,
Pavyon deme abi, dayanamıyor. Biz Çinçinliyiz kardeş.
Aynen. <laughs> Yakında yakında açılış yapacağız yakında.
Bize pavyon deme.
Akşam ezanına az kalmış. Ben şu köşede namazımı kılıp seccadem tesbihim orada mı? Pro.
Orada orada.
Sağ ol kardeş.
biz geliriz, biz geliriz.
Kimlerin üstünde oluyor biliyor musun?
Size bir loca ayırırız o zaman ya.
Tabii ki.
Numaranızı alayım ben sizin.
İyi olur.
Cin.
Benim kaçtı ya? 486 bir bakayım.
Müco sen ver dayı.
Fro kıble ne taraf lan burada?
486.
Nereye kaydedeyim?
Yo, o işlerle Onur ilgileniyor.
Allah kardeş nasıl diye istersen yani.
Ha tamam.
Onur Onur. Onur Çinçinli.
Hadi şöyle bak şöyle. Dayı kızlar da gelecek mi ya?
Allah.
426 mıydı?
<laughs> Oğlum manyak.
486.
Çinçin Onur diye kaydettim ben seni.
Kardeş Onur Çinçinli. Soyadımız Çinçinli.
Ha tamam, düzelteyim o zaman.
Videoya bak video.
Namazını eda etti geldi.
Abi çok güzel kıldın, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun kardeş.
Tamam, Onur Çinçinli olarak düzelttim ben.
Eyvallah kardeş.
Sen pavyon mu açıyorsun oğlum?
Ha, aşağıda hemen bizim de.
Ne yapacaksın lan pavyonda haram para? Haç malzemeleri satan dükkan açsana, orada güzel para var.
Ne?
Tesbih, takke, zemzem, hurma, haç malzemeleri.
Elektrik shop, elektrik shop. <laughs> Ben aç malzemeleri zannettim ya.
Tabi oğlum Los Santos'ta çok hacı var ha, böyle olduğuna bakmayın buranın.
Doğru diyorsun.
Abi aşağılar, villalar falan hep onların ya.
Ben bir geliyorum, bir arabada telefonumu unuttum. Diğer telefonumu, iş telefonumu.
Tamam.
Neyse bizim bunların gözü kırık. Bunların hepsi bekar zaten. Bunlar gelir de ben gelmem kardeşim. Bana ters. Ben hacı adamım.
Abi kız gelecek mi? Kız var mı?
Size bir loca yazarım o zaman ben.
Oo, olur dostum.
Abi sesimi duyuyor mu beni?
Güzel bir yer.
Furo kız gelecek mi diyor.
Efendim?
Furo bir şey soruyor da kız gelecek mi diyor Furo. Bizim şu kel arkadaş var ya, ben Furo.
Ayarlamaya çalışıyoruz bir şeyler.
Duydun mu Furo?
Var var.
Vallahi abi ayarla da iyi olur ya.
<laughs> Çalışıyoruz işte bakalım.
Ben şarkıda söylüyorum, ha, rap yapıyorum. Eğer şeyse açılışta ben rap söyleyebilirim.
Oo, güzel olur o zaman bak. Bir şey yapalım seninle konuşalım.
Aynen. Kaset çıkartamadık.
Olmadı.
Paramız yok ama şarkı söyleriz.
Bak onun için de biz kovalarız uğraşırız yani.
Eyvallah reis cansın. Tek hayalim o. İnşallah.
İnşallah inşallah.
İnşallah reis. Öyle var 2-3 tane parçam var güzel. Böyle okuduğumda seviyorlar insanlar.
Oku bakayım bir tane. Abin bir duysun senin sesini.
Ne oğlum? Pavyona mı çıkacağım Furo?
Dayı kısmetse ya. Bir iki şarkı söyleyelim diyoruz.
Ay Cino, bende astım var biliyorsun, yanımda içme şunu.
Açık havada ne astımıymış lan. Götün öbür tarafa dönüyor. Bir şey olmaz. Rüzgar benden yana esiyor.
Tamam Cino.
Hava kapalı ama akalım.
İlahi söyle lan.
Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çağırmadın adam.